Şeyh Edebali. Yıl bin iki yüz seksen bir. Babası Ertuğrul Gazi'nin diktiği fidanı büyütmeye koyulan Osman Bey henüz yirmili yaşlarındadır. Gaza meydanlarında at koşturmakta, meclislerde söz yoğurmakta, atalar nezdinde itibar doldurmaktadır. Cengaverdir ve her cengaver gibi yüreğinde yangınlar vardır. Yandıkça varır Bilecik'e, pirine yüz sürer. Osman Bey'in Osman olduğu, varlıktan geçip yokluğa vardığı, sözden geçip sükûta erdiği, muhabbetin hasını harman ettiği tek mekandır pirinin dergahı. Hani gönlünün imar olduğu, ihya olduğu, inşa olduğu yerdir pirinin yanı. O pir, Osmanlı'nın manevi kurucusu Şeyh Edebali'dir. Osman Bey'e babası Ertuğrul Gazi'den yadigar bir gönül efendisidir Edebali. Ertuğrul Gazi, oğlunu karşısına oturtup, "Bak oğul, beni kır, Şeyh Edebali'yi kırma. O bizim boyumuzun ışığıdır. Terazisi dirhem şaşmaz. Bana karşı gel ama ona karşı gelme. Bana karşı gelirsen üzülür incinirim. Ona karşı gelirsen gözlerim sana bakmaz olur. Sözümüz Edebali için değil, Senceyiz içindir. Bu dediklerimi vasiyetim say" dememiş midir? bin iki yüz altı yılında Karaman'da dünyayı teşrif etmiştir Edebali. Mustafa bin İbrahim bin İnacı'dır asıl adı. Ona Atabalı, Ede Şeyh diyenler varsa da çokları Edebali derler. Edebali, Karaman'da başlar tahsiline. İlk hocası büyük fıkıh alimi Necmettin Ez-Zahidi'dir. Sonra Dımaşk yollarına düşer. Sadreddin Süleyman'dan ve Cemalettin Hasiri'den ders alır Dımaşk'ta. İlim, ilimdir elbet. Nurdur.
Ama asıl ilim kendin bilmektir. Kendini bilme arzusu kaplar Edebali'yi. İlim meclislerinden muhabbet meclislerine çekilir. Kalbine yönelir. Yöneldikçe yücelir. Asıl ilme erer, mana kapılarını aralar ve varır Bilecik'e, halkı irşada koyulur. Dergahı Bilecik'in menbaı olmuştur. Halk akın akın bu mana evinden muhabbet dermeye, sohbetinden ilham devşirmeye, feyzinden nasipdar olmaya koşmaktadır. Moğol ordularının dünyayı yenilmiş ekin tarlasına döndürdüğü günlerdir. Kadim Selçuklu güneşi batmaya yüz tutmuş, Anadolu beylikleri birbirine düşmüş, tekfurlar zulüm silahını kuşanmıştır. Edebali bu karanlık iklimin parlayan yıldızı, yolu, yordamı, mürşididir. Edebali çıkar yoldur. Edebali birleşme noktası, vuslat merkezidir. Edebali, şem-i cihanın şulesidir. Osman Bey de bu şulenin şavkından nasiplenmektedir. Bir gün yine üstadı Edebali'yi ziyarete gider Osman Gazi. Muhabbet demine devran olurlar. Halleriyle söyleşir, dilleriyle derman bulurlar. Sözü sükuta, özü köze katarlar. Gün iner, gece çıkar. Yıldızlar semaya yerleşip kuşlar, böcekler ve ağaçlar zikre durduklarında odalarına çekilirler ikisi de. Osman Bey, döşeğinin serildiği odanın duvarında Kitabullah'ı görür. Kur'an-ı Kerim'in olduğu odada yatmaya cesaret edemez. Zaten şeyhinin sohbetinde közlenmiş olan yüreği Hazreti Kur'an'ı çeker. Alır duvardan ve okumaya durur. Dergahın penceresinden sızan ay, Osman Bey'i sabaha kadar gözler. Gözler ki Osman Bey, gözleri kararana kadar, sesi dolanana kadar Kur'an-ı Kerim okumaktadır. Vakit gelir, bülbüller susar, cırcır böcekleri sükûna erer. Uyku Osman Bey'e galip gelir. Hazreti Kur'an'ı göğsüne bastırıp oturduğu yerde uykuya dalar Osman Bey. Bir rüya gösterilir kendisine. Rüyasında kendisi Şeyh Edebali'nin yanındadır. Edebali'nin göğsünden bir hilal doğar. Hilal yükselir göğe varır. Sonra dolunay haline gelir ve çıktığı yerden iner, Osman Bey'in göğsüne girer. Daha sonra göğsünden bir ağaç bitip büyümeye, yükselmeye başlar. Koca bir çınar olur ağaç. Büyüdükçe yeşerir, güzelleşir. Dallarının gölgesiyle bütün dünyayı kaplar. Cihanı kuşatır. Osman Bey uyanır, rüyasını pirine arz eder.
Oğul Osman, der Edebali, Hak Teâlâ sana ve soyuna hükümranlık verdi. Mübarek olsun. Kızım Malhun Hatun senin helalin olsun. Osman Bey bu rüyayla Sultan Osman olur. Edebali'nin kızıyla izdivac eder. Tarihin gördüğü en muazzam devlet olan Osmanlı'nın manevi temeli böylece atılır. Osman Gazi rüyasını Edebali dergahında görmüş, orada makama ve sırra ermiştir. Hak Teâlâ Osman Gazi'ye saltanatı o mukaddes yuvada bahşetmiş, o muazzez dergahta istikbal vermiş, o müzeyyen mekanda gönlünü süslemiştir. Osman yangınsa Edebali közdür. Osman ırmaksa Edebali onun yatağıdır. Osman sözse Edebali onun manasıdır. Osman kalpse Edebali süveydadır. Edebali bu kadim medeniyetin mimarlarındandır. O Osmanlı'nın ruhudur. Dergahında inşa ettiği mana, altı asırlık bir devleti ihya etmiş, cihanı titretmiş, İslam'a hadim olmuştur. bin üç yüz yirmi altı yılında Bilecik'te Hakk'a vasıl olan Şeyh Edebali hakkında maalesef çok az şey biliyoruz. Ama ortaya koyduğu mana ikliminin yansımalarını hala görüyor, hala onu şükranla ve rahmetle yad ediyoruz.